Spor aletleri. Merhaba vatandaşım. Tamam mı abi?
Boydan çek.
He?
Boydan boydan çek diyorum.
Çekiyorum boydan. Boydan çekeyim. Vay. Havuzdayın efsanesi.
Suyunu çektim zaten. Ben paspasla yapıveriyorum. Tamam.
Bu ne böyle? Ana.
Silmeye gerek yok herhalde.
Yok ya. Ne gurur satıyor. Şuraya al, şuraya al. Şuraya al. Şu köşeye al. Heh. Tamam yeter. Tamam. Şimdi kurur zaten ya. He ya. Kurur zaten. Sauna neydi burası? Sauna hamamı. Ha, sauna şurada. Burada hamam. Hamam oldu, hamamdayız. Sauna. Wow. Burası ne oluyor?
Bura buhar odası mı ne?
Buhar odası mı?
Terlettiriyor ya. Gerçi sauna burasıydı. Orada oturamaz abi adam ya.
Tamam.